Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 boyutlu kalem ile bir şeyler yapacağız ve nasıl kullanıldığını öğreteceğim. Bu arada buradan Eylül'e sesleniyorum. Eylül benden bunu nasıl çalıştığını, nasıl bir şey diye sormuştu. Hem ona cevap vermiş olacağım hem de şekiller yapacağım. İlk önce ben bazı yaptığım örnekleri göstereceğim. Ben ilk aldığımda kalemi şöyle bir yaprak <laughs> yapmaya çalışmıştım böyle. Bir şöyle. Kaşığın ucundan yaptım bu arada şöyle. Evet. Sonra ikinci yaptığım bu oldu. Defne yazdım. Sonra bunu biraz daha ilerlettim ve Çınar yazdım ama nasıl arkasındaki tutacak var. Yani şöyle duruyor. Göstereyim hemen. Şöyle koyduğunuzda duruyor. Evet, hemen devam edelim. Bir tane daha örnek göstermek istiyorum. Bunu. Bu. Sepet. Bunu nasıl yaptım diyecekseniz hemen bir kamerayı ayarlayayım. Bunu da portakalla yaptım. Şu yuvarlak yere portakalla yaptım. Portakala, yani portakal üzerinde yaptım. Portakalı koydum. Sonra kalemle çizdim. Böyle oldu. Sonra sap yaptım ona böyle. Küçük bir böyle sepet gibi oldu. Şimdi biz internetten aldık bu kalemi. İçinden ilk şöyle bir şey çıktı. Bu içinde vardı. 3 renk: mavi, kırmızı, sarı. Bunları ilk kullandığımızda bunlar kötüydü. Ama içinden bir de ayrıyetten 24 renk çıktı. Şöyle hepsini orada poşetledim ben. Buzdolabı poşetiyle. Çünkü çok karışıktı. Mesela şu düştü. Hemen şunu bir koyayım. Evet arkadaşlar, devam edelim. En son böyle çıkıyor demiştim bu paketin içinden. Bu pakette PLA yazıyor. Bu PLA yazısı bir saniye arkadaşlar. Çınar. Arkadaşlar Çınar da yaptığı şeyi getiriyor.
Bu da benim.
Böyle bir şey yaptı.
Kutu yaptım.
Kutu.
Kafes kafes.
Şu an gözükemez.
Bak kafes yaptım.
Müsait değil. Tamam hadi videomuza devam edelim biz. PLA yazıyor. PLA. Burada PLA yazısını seçeceğiz. Çünkü bizim şeyimizin, bunların şeyi PLA. Başka bir şeyler de çıkabilir size. Mesela atıyorum bilmiyorum ama ABL çıkabilir.
Numaralarını bilmiyorum ama bizde PLA çıktı. PLA. Ondan çıkan şeyleri ben kullanmayınızı tavsiye etmiyorum. Çünkü güzel şeyler olmuyor onunla. 24 renk çıkan şeylerden yapın. Ben 24 renk aldım. Siz 10 renkle alabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi poşetlere yaptım hepsini. Bir tane daha örnek göstereceğim arkadaşlar. O hangisiydi? Gösterdim galiba. Bunu gösterdim. Defne'ye gösterdim. Yaprağa gösterdim. Tamam. Şimdi yapılışına başlayalım. İçinden kutu ile kalem çıkıyor. Şöyle o ısınmış. Az önce denediğim için. Hemen geliyorum. <laughs> İçinden şu kutu ile beraber çıkıyor yani şu şekilde çıkıyor. Böyle. Allah'ım yarabbim. Bunu aldım. Şu kutudan çıkıyor tabi. Bir tane tutacağı var. Şöyle isterseniz koyabilirsiniz. Tabii şu aleti olmazsa olmaz. O olmadan çalışamaz. Yani bunu takıyorsun, kaleme bağlıyorsun, öyle çalışıyor. İsterseniz şimdi başlayalım, gösterelim. Bir de iki tane şu lastik şeyden çıkıyor, parmaklık. Ben genellikle sol elime yapıyorum. Çünkü sağ elimle kalemi tutuyorum. Sol elimde bazen ucunda kalanları çıkarttığım için böyle takıyorum. Bu arada dikkat edin, eliniz yanmasın. Ucu feci 210 derecede ısınabiliyor. Çok sıcak. Benim elime değdi bir kere yanlışlıkla. Çok yandı gerçekten ama bir şey olmadı. Siz de yani dikkat edin. Şu ucuna sakın arayın. Siyah yer çok değil de ucu çok feci. Tamam. Şimdi arkasında delikler var iki tane. Biz şu deliğe takıyoruz. Bakın şu kare şeklindeki deliğe takıyoruz bunu. Takınca ne oluyor? Hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Taktım ben. Taktıktan sonra bu arada şu şey, bu hızlı akması akıyor. Bu aşağıdaki ise yavaş akıtıyor yani. Bu burada olsa daha iyi. Çünkü yani hızlı akıyor. Yavaş akarsa biraz, ben denedim de neyse. İstediğinizi yapabilirsiniz. Buradan ise şu alt tuş. Şu tarafa gösteren altı akıtıyor. Yani şöyle ya, alttan akıtıyor. Bu da ise planeti çıkartıyor. Planet dediğimde şunlar.
Yaptıktan sonra, taktıktan sonra şu alt yapma yerine basıyoruz. Ve burada bakalım. Basılı tutuyoruz, pardon. Yanıyor. Sonra pla yazıyor. Biz playı ayarladık. Yani hemen bir ekrana şey yapayım. Mesela AB ne var? AB9 var. ALP var, işte ben tersten okuyamıyorum. Biz playı seçiyoruz çünkü bizimki pla. Çok da anlatmaya gerek yok. Sonra planeti takıyoruz. Şimdi hangi renk olduğunu bir bakmam lazım. Şimdi sizinle isim yazalım. Ve hangi renk olsun? Pembem bitti. Bitiyor yani, çok az kaldı. Hemen ben bir renk seçiyorum. Yeşil olsun ya. Şu rengi seçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu rengin ucunu buluyorum. Buldum bile. Yani biraz karışmış. Hiç önemli değil. Bunu ise ikinci delikten, diğer delikten takıyoruz. Yani şuradaki. Takıyoruz. Taktıktan sonra ise şuraya basıyoruz. Hemen göstereyim. Buraya basıyoruz. Ve yükseliyor. Sıcaklığı yükseliyor. Şu an görüyor musunuz? Şu an 50 oldu. 50'lerde. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Biz bekliyoruz böyle yapınca. Bu yükseldikten sonra yeşil ışık yanıyor. Yeşil ışık yanınca da biz yükseltiyoruz. Yani daha da sıcak yapıyoruz veya indirebiliyoruz. Ben 210 derecede yapacağım için yükselteceğim. Bakalım kaç oldu? 129 oldu. Şöyle. 130 oldu. Umarım görüyorsunuzdur. 100, 150. Hemen ısınsın, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yükseldi. Gördüğünüz gibi yeşil ışık yandı. 190'a çıktı. Biz bunu yükselteceğiz. Nereden yükselteceğiz? Yeşilin olduğu yerden değil, turuncuya basarak. Oraya basarak tek tek basıyorsun bu arada. 210, en fazla 210'a geliyor zaten. 210'a getirdik. Sonra planetimizi takalım. Az önce taktım, çıktı. Bu arada arkadaşlar kokusu çok, kokusu biraz kötü. Pencere açık yapabilirsiniz. Aa, iniyordur. Heh.
Sıkıntı oldu şu an. Yap. Taktıktan sonra aşağı basma düğmesiyle. Şuraya bastım arkadaşlar, şuraya. Sonra planetimi taktıktan sonra ucundan çıkan renk sizin en son kullandığınız renktir. Bu arada bakın. Taktım, gidiyor. Şu an. Bakalım ben en son hangi rengi kullanmışım. Ne yazacağımı da bilmiyorum bu arada. Geliyor. Geliyor. Dur hemen. Şuraya göstersen. Bakın geldi şu an mavi. Bekliyorum yeşilin gelmesini. Geldi. Şimdi önce ucundakini durdurmak için de yine aynı yere basıyorsunuz. Yani şu tuş. Alttaki tuş. Oraya basınca çalışıyor. Bir tekrar basınca duruyor bu arada. Özür dilerim. Hemen bir kamerayı ayarlayayım ben. Şöyle. Böyle dur. Tamam, düşme. Ay, çok ışık parladı. Tamam. Evet, en son çıkmıştı. Alıyorum ucunda. Bu arada 10 saniye sonra bu kalıplaşıyor yani. Donuyor. 10 saniyeden olabilir. 10 saniyeden fazla da olabilir. İlk önce ben Eylül'ün E'sini yapacağım. Böyle basılı tutarak veya tutmayarak. Ben basılı tutuyorum ama. Şöyle. Yavaş yavaş giderseniz daha iyi oluyor bu arada. Almak isteyenlere söyleyeyim. Bir de sabit olması için kalın yapıyorum ben. Üzerinden iki kez geçiyorum. Şimdi bastım, durdurdum. Şimdi şu E'nin şeyini de düzelteyim hemen. Şimdi göstereceğim. Bekleyin hemen.
Şöyle. E'yi yaptım. Şimdi bir de Cemre'nin C'sini yazayım, yapayım. Arkadaşlarımdan gidiyorum bu arada. Yaz tatil belki. Ay yaz tatil diyorum ya. Korona biterse verebilirim. Şimdi Cemre'nin C'sini yazacağım. C, C harfi, C, C. Anlıyor musunuz bilmiyorum. Çünkü burada şu an gürültü var. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi C biraz yuvarlak olduğu için biraz zorlanacağız ama hiç önemli değil benim için. Bir de Ç'nin noktası var ya. Ç'nin noktasını yapmadım. Gördüğünüz gibi. Çünkü ayakta durmuyor. Şöyle. Evet. Şimdi biraz olmadı. Yeniden yapacağım. Çünkü şey oldu. İşte bu arada benim yüzümü görmüyorsunuz ama ben buradayım. <laughs> Çok komik. Güzel yapamıyorum ya. İlk yapışta bir de uğraşıyorsunuz. Hep çöp oluyor. Ben bir kenara çöpleri koyuyorum. Bu arada en son ilk kullanırken en son yaptığınız renk çıkınca yapmak istediğiniz yere yapmayın. Çünkü mavi renk çıktı. Yani mesela en son kırmızı kullandığınız arkasından yeşil takacaksınız. Önce kırmızı çıkıyor. Biraz bekledikten sonra yeşil çıkıyor. Tekrar söyleyeyim. Bu sefer güzel yapacağım. Keşke demeseydim. Allah toplanıyor ikide bir. Bir saniye. Hemen şurada bir yapayım. Heh, tamam oldu. Evet, E'yi görüyorsunuz. Şöyle koyayım da. Düzgün. Heh, E. Basit bir şey yani.
Kullanım kılavuzunda biraz yaş diyor. O 14 yaş falan diyor ama yani çok kolay yani. Neden 14 yaş dediğinizi söyleyeyim. Burası sıcak çünkü. Şu an ellerim ama siyah yer çok sıcak değil ve elimde şey var. Ama sakın ha elinizde bu şey olsa bile ellemeye kalkmayın. Şimdi Cemre'nin C'sini yaptım. Kalınlaştırıyorum hemen. Olmadı bir saniye. Daha düzgün yapabilirim. Evet. Bir saniye. Arkadaşlar C de böyle oldu. Şimdi Y ve E'yi yapacağım. Bir sonraki videomuzda da başka birilerini yapabilirim. İlk önce Cemre'nin E'sini yapayım. E kolay hemen. Evet, yapıyorum. Şimdi göstereceğim hemen kalınlaştırma aşamasındayım. Belki başka kişiler daha güzel yapabiliyor olabilirler ama bilmiyorum. Ay sıcakmış şu an yaptığım. C yazdım. C, M, R kaldı. Tamam. Evet. Şimdi Eylül'ün E'sinde fark ettim ki bir hata yaptım. Şimdi geldi aklıma. O yüzden E'yi bir daha yapacağım. O E'de kalsın yani. Sonuçta kullanırım. Bu arada kaç lira olduğunu merak ediyorsanız söyleyeyim. Bunun farklı paraları da var. 10 renklisi daha ucuz olabilir. Biz 24 renk aldık. Her renk olsun diye. Yani şeffaf var bizde. Düşün. Neyse. 200 liracık benim aldığım. Daha ucuzları da var. 100, 180 görmüştüm bir tane.
Yani 200 diye almayabilirsiniz. Ama yani bunun 100 lirası da var. 150 lira falan da var. Bu arada videolarım sıkıcıysa izlemeyin. Sevmiyorsanız izlemeyin. E'yi yapamadım be ya. Cemre'nin E'si çok güzel oldu. Ona bakarak yapıyorum şimdi. Evet, kalınlaştırıyorum şu an. Yani kalınlaştırmaktaki amacım kopmaması. Bu arada nasıl kalınlaştırıyorum? Yanından giderek. D alt kaldı. Hadi be. Oldu ya. Ah, tamam, koptu. Koptu derken koparttım arasını. Az önce bir şey kalmıştı. Bir çubuğunu yapmam lazım çünkü biraz ince kaldı çubuğu. Tamamdır. Eylül'ün E'si, hemen diğer şeye geçelim. Y harfine. Bu arada diğer videoda geri kalanını yaparım. Zor olmadı şu an. Başlangıç zor olmadı. Bu biraz camda iyi yapılıyor ya, tepside, tahta gibi yerde. Ama en iyisi ben hepsini denedim. Kağıtta kesinlikle olmuyor. Kağıtta şey oluyor. Nedir? Yapışıyor. Biraz çıkınca da kağıt kalıyor orada. Camda yani işte. Ben tepsiyi tercih ediyorum, söyleyeyim size de isterseniz. İstediğinizi yapabilirsiniz ama. Özgürsünüz. Kolay oldu ya. Tamam. Bir tık kalınlaştırsak mı acaba? Evet, biraz kalınlaştıralım ve bir sonraki videoya geçelim.
Hemen diğer tarafını da yapayım. Evet, yaptık. Hemen bir parmağımla yapıştırayım. Bu kadar kolaydı. Şimdi neler yaptım onu göstereceğim hemen. Evet, bu A. Bu da C. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videomuzda sözüm olsun ki şimdi çekeceğim. Eylül'ün devamını, Cemre'nin devamını yapacağım. Bay bay.